İlayda. Ya şu gelenler öğleden önce gelseydi o esnaya kadar çocuklardan vardı bir ışık. Zaman aşımı değil mi bu? Madem bu imkanınız var da daha erken neden gelmiyorsunuz?
Tülay dedi. Ben ona ulaşamadım ama. Ben ona ulaşamadım.
Biz geldiğimiz zaman kendi imkanlarımızla çıkartmaya çalıştık. Zaten amcamızı çıkardık, vefat etmişti. Ee, annem babam içeride.
Ablam içeride, eniştem içeride, amcamın torunu, amcamın oğlu, iki torunum, bir oğlum, bir gelinim içeride. AFAD nerede? Devlet nerede? Oy toplamaya geldiklerinde aman canım ciğerim, aman kardeşim, aman ciğerim. Gelmesinler. Ben iki buçuk saat orada direndim ben. Kolum kırık olarak çıktım ben oradan.
Kendi imkanlarımızla.
Bana da moloz düştü ama ölmedim, bilmiyorum nasıl olduysa. Ama hanım arkamdaydı. O da şey molozu düştü, merdiven molozları. E artık ya arkadaş cenazemizi alamıyoruz, bilmiyorum ki. Kimse yardım etmiyor. Burası üvey, üvey evlat burası, üvey evlat. Antakya pert olmuş ama kimse gelmiyor. Yazık yazık.
Hiç kimse gelmedi ya, kimse gelmedi. Biz çarşaflarla indik bu apartmandan. Yani biz oradan nasıl çıktığımızı da bilmiyoruz. Okulun duvarlarından, tepesinden düşen odunlarla biz geceyi geçirdik. Yani hiçbir alternatifin yok, hiçbir şey yok. Çünkü her yer talan. Gidebileceğin hiçbir yer yok. Hiçbir şey yok. Yollar çökük, her şey çökük.
Telefon çekmiyor. Kimseye ulaşamıyoruz. Kimse bize ulaşmıyor.
Yakınlarımız bizden haber alamıyor zaten hiçbir şey.
Hiç kimse bizden haber alamıyor. Biz kendi imkanlarımızla marketleri yağmalamaya başladık. Yapacak bir şey yok.
Düşün ya, biz market yağmalıyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Market yağmalıyoruz. Bakın. Bakın gelin görün insanları.
Orada burada toplayıp getiriyor.
Odun yok. Bak buradan yıkılan şeyleri topluyoruz. Hastayız. Acız. Ee, ne bileyim uykusuzuk. Yağmurun altında bak ıslanmışık.
Bu mu devlet Hatay'da? Öyle olmaz ya, öyle olmaz kardeşim.
Oy zamanı.
Bir parça, bir parça ekmek versinler ya insanlara.
Göçük altından sesler geliyor ve e, gelen giden yok. İşte sabah jandarma geldi, başka da kimse yok.
Bir tane bayanı ben ellerimle çıkarttım. Şu anda en zemin katta dört şahsın sesi geliyor. Ekip arkadaşların müdahale etmesini istiyoruz. Mümkünse rica ediyoruz.
Şuradan yoğun ses geliyor. Dört kişi olduğu söyleniyor da buradan çıkarmak üzereler. Bir yaşlı bayan, bir de anne çocuk çıkarılacak.
Sesimi duyan var mı? Komutanım üç kişinin sesi var.
Üç kişinin sesi var.
Üç kişinin sesi var. Burada burada.
Orada ne oldu?
Yavaş yavaş. Gel gel gel.
Acele etmeyin.
Yavaş yavaş.
Bak seni aldılar. Gel gel yardım et, gel abi.
Allahu Ekber.
Abi biraz sen gitsin abi. Elini buraya bırak. Ya Allah.
Tamam. Yarası yok arkadaşlar.
Biz Sivas'tan geldik. Gece yani biraz gerçekten sıkıntı. Çünkü e, o kadar çok şey enkaz var ki hangisine müdahale edeceğini şaşırıyorsunuz. Oldukça fazla.
Ben işe gelseydim buradan çıkamayacaktım ama Allah korudu. Dün burada yani çok şey yaşadık, kötü bir şeyler yaşadık. Apartmanlar da yıkıldı. İnsanlara yardım ettik, terlik verdik, örtü verdik, örtüdük. Sonra biz yapamadık bir şey, yağmur yağdı. Biz de ıslandık, sonra gittik. Gene bugün geldik, gene yardım ediyoruz. Su veriyoruz şimdi insanlara.
İkinci ekip gel.
Bazı yerlerden gelen arkadaşlar oldu sağ olsunlar. Özel harekattan arkadaşlar, askerler sağ olsunlar. Onlar yardımcı oldu. Yani geldiler, daha sonradan geldiler ama iş işten geçmişti artık.
Bizim en alt katta çökmüş, ev çökmüş durumda en alt kata. İçeride üç kişi vardı. Bir kişi kendi gayretiyle çıktı, bir kişi bizim gayretimizle çıktı arkadaşlar sayesinde. Biri de öldü. Şu an hala ölü aşağıda. Onu kim çıkaracak?
Ben dün kendi ellerimle üç tane ölüyü battaniyeye sarıp köşeye koydum. Çok yağmur yağıyordu, şiddetli yağmur yağıyordu. Gece boyu düşündüm acaba kimse buldu mu ölüyü, kimse buldu mu ölüyü diye. Ben bugün gittim, hala oradalar ölüler.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rab.
Bir akrabamızın cesedi. Dünden beri takılmışlar. Şimdi sabahleyin o sabah çıktığı zaman biz de geldik yardıma. Yanmışlar yani. Yapacak hiçbir şey yok. Hiçbir şey kalmadı ki. Kimse ilgilenmiyor.
İnşallah. Allahu Ekber.
Zeynep'im, Zeynep'im tamam. Ne yapıyorsun? Çok şeker.
Tamam kız. Bir şey yok canım. Canım. Anne de gelecek.
Elimizden hiçbir şey gelmiyor. Dün bir ekip kurduk arkadaşlarla aramızda. Düz bir tahtada yaralıları kışların revirine taşımaya çalıştık. Ne kadar taşıyacağız? Her yol kapalı. Her yerde enkaz var. Her yer taş yığını. İki gündür bir lokma geçmiyor ağzımızdan. Elektrik yok, iletişim yok, su yok, ekmek yok. Antakya şu an bu durumda. İnsanları görüyorsunuz yani kendi imkanlarıyla, süpürgelerle taşların altında e, akrabalarını, sevdiklerini arıyorlar.
Anne! Anne! Anne!
Nasıl çıkacak bunlar? Nasıl çıkacak bunlar? Üstümüze mi düştü? Bana da düştü.
Oradan bak say onu bir adım say. Tam orayı bir adım say. Yedi adım dikine git, dikine.
İş arkadaşım eşi ve iki kızıyla birlikte içeride olduğunu düşünüyoruz. Dünden beri haber alamıyoruz. Telefon ediyoruz. Telefonları kapalı. Ulaşmaya çalışıyoruz, ulaşamıyoruz.
İşte bizim şehrimizin bize yardımı. İnsanlarımız öldü. yirmi dört saatten fazla geçti. Allah'ın bir kulu gelmedi. Daha üç yaşında çocuk varmış. En büyük üç yaşında. dört yaşında olan var, bir yaşında olan var. Asel, Asel.
Benim evim sıfır, yıkıldı. Benim ilçemde su yok. İçecek su bulamıyoruz. kırk kilometre buraya geldim, burada su alıp gitmeye, içme su. İnternet yok, hiçbir şey yok. Ya ne olur buna yardımcı olun ya. Ya Hatay'ımız güzel, kadim bir şehir, güzel bir şehir ama gitti o güzelliği.
Ben beş tane deprem gördüm. İstanbul'da, Bingöl'de, Erzurum'da, en son Elazığ'da gördüm ki Elazığlıyım. Ama böyle bir yer görmedim. Yeni binaların komple yerle bir olduğu, imar müdürü gelsin eseriyle övünsün, belediyeciler eseriyle övünsün. Yazık günah bu insanların parasına, canına, malına.
Bizim eski Antakya'daki ev göçtü. Eski Antakya'da ev kalmadı. Meclis binası, Habib Neccar Camii, en eski binalar bile çöktü. Yani sağlam saydığımız binalar bile çöktü. Yüzde yüzü hasar aldı. Hasar almayan hiçbir binası yok. Yüzde yetmişi çöktü. Bu kadar.